Neredeyiz? Kapalı Maraş'a geldik. Fatih buraları bilmiyormuş.
Trabzon'daki Magusa Limanı'na geldik. Fatih'in Magusa Limanı.
Hakikaten Trabzon'da değil miydi ya?
Şimdi ne yapalım, biz araştırmıyoruz etmiyoruz yani.
Ansızın çıkıp geliyoruz ya. Akşam Bursa'da mıyız?
Ansızın çıkıyoruz, bakıyoruz, geziyoruz, gidiyoruz yani.
Ha bir bakmışız Gazi Magusa'dayız.
İşimiz bu.
<laughs>
Ben zannettim onu Karadeniz. Ne bileyim ben Kıbrıs'ta olduğunu.
Trabzon'a gittiğimizde diyecekti bunu şimdi liman. <laughs>
Ama olmadı.
Yemedi, burada çıktı.
Burada çıktı tüh. Gidemedik.
Başaramadım.
Şu an hakikaten turist gibisin. Tamam. Bizim de şöyle bir ses almamız gerekiyordu kendimize.
Bizim bence kolsuz bir tişört bulmamız lazım kanka.
Evet, sıfır kol. <laughs>
Mekanlar nasıl karşı?
Burada var ya, akşamları sadece after vereceksin. Ama binaya kimse girmeyecek.
Orta meydanda binalardan ışıklar çıkacak.
Ha.
Tufan gene after'a bağladı burayı.
Niye? Çok güzel after party olur ama burada.
Burada
<laughs>
ben de sonra binalara giriş yok. Binalardan ışık çıkacak sadece.
Evet. Bu ortada meydanda olacak. Sen herkes burada patlayacak.
Hayır, meydanda değil. Hayır, meydan değil. Her bir günü farklı bir binanın tepesinden DJ çıkacak.
Mantıklı.
Bak DJ çıkacak ve binalarda sadece böyle iskeletler, korku şeyleri olacak.
Garip garip şey. Evet. Mantıklı.
Olabilir.
Çok iyi. Zaten eski şey buralar. Bak orada Yunanca yazıyor. Görebiliyor musun bilmiyorum. Bak şurada.
Aistreas. Ayatreas. Öyle mi okunuyor?
Parfümeri. Burası parfümcüymüş. Eskiden parfüm var mıymış ya?
Neymiş?
Eskiden parfüm var mıymış ya? 1970'te de parfüm varmış Tufan.
O zaman bir dönelim parfümlere bir bakalım, ondan sonra geri geliriz.
Ya şurada bir yer... Neredeydi lan Pioneer'ın dükkanı?
Toyota'nın dükkanı var ya.
Toyota'da bak. Supra'nın ilk çıktığı yer.
Çoraplar ne güzelmiş ya.
Nike kardeşim.
Terliklerin?
Terliklerim de Zara.
Zara.
Çok para harcıyor.
Bak şurayı verseler burada bile yaşarız.
Yani olabilir.
Dikkat, bina çökebilir.
İşte bak şu kerpit olan bina var ya.
O çok eski. O çok eski. Yani bura kilise herhalde, çam var orada.
Bugün dalgalı deniz ama. Bugün rüzgar var.
Deniz çok temiz.
Harbi tertemiz.
He?
Harbiden tertemiz.
Görüyor musun denizi?
Bak burası fotoğraf çok hoş.
Neresi? Ha bura mı? Evet arkadaşlar. Neredeyiz Fatih?
Kapalı Maraş.
Kapalı Maraş.
Dönsen oğlum, bunun önü dönmüyor.
Uzun cadde.
Heh.
Kapalı Maraş'ta ne yapıyoruz?
Uzun cadde.
Kanka uzun caddede geziyoruz.
Uzun caddedeyiz. Evet. Nasıl buralar?
Buralar güzel.
Ben de çok beğendim.
Bak burası sadece
Son kalan iki dubleyi de içmişim.
Fatih'ten kalan son şarabı da içmişim.
Başlamışım sonra Fatih'in topları falan.
Yo, İbrahim Tatlıses bir tane diyordu ya. İsmail abi diyordu ya. İki kadeh değişmişim.
Değişmişim. Onu ben söyledim zaten.
İki kadeh. Sen Fatih'ten kalan son şarabı söyledin.
Yok hayır, ben son şarap demedim. İki kadehi daha vurmuşum.
İki kadeh değişmişim. Çok iyiyiz. Evet, kameraya bakalım.
Kayserili Nice Burhan. Beni bul. Beni bul. Tam çıkartıyor.
Fatih'i kaybettik.
Böyle böyle yapıyor. Bir anda dönüyor ya böyle.
Arkadaş engelli, kusura bak.
Şerefsiz misin oğlum?
Aha.
Dolum.
Dolu.
Al Fatih. <laughs> Yam yam spor.
Abi de full.
Abi yerde de sigara bulmazsın ya. <laughs>
Marlboro taş içer misin kardeşim?
Teşekkür ederim.
Al ben taç içmiyorum kanka.
Tamam kalsın, içeriz oğlum. Yenur Omega 5.
Taç içmiyorum o yüzden. Şey var ya, tatlandırıcı var ya.
Bak üstüne tekme atmışsın tek.
Tufan attı.
Burası yıkılmış. Abi 1973'te bu binaları nasıl yaptınız siz ya? Şafağa bakar mısın?
Sinemaya tiyatro. Çekecek bu çocuk.
He? Çeker onu büyük ihtimal.
Gençler dayı.
Ne?
He?
İlerleme çek beni.
Hemen çekiyorum amca, bir dakika.
İlerleme pankart çekilsin.
Singer diyor lan.
Singer.
Aa, burada Singer'in dükkanıymış. Evet. Az önce Tufan'la Toyota'nın satışını yapmış bulunmaktayız.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Toyota'yı aldık.
Aldık.
Aldık işte, bakalım.
Şuralar <laughs> canlandığı zaman
Şurada bir Kodak var. Kodak'ı da bir düşünmüyor değiliz ama.
Kodak olabilir.
He? Ne diyor?
Çekiyorum. Beni niye çekiyorsun yanına?
Seni de çekmek istiyorum. Seni de çekmek istiyorum. Bak jetgiller yapmış burayı. Kodak. Burayı çek kanka.